Bir çocuk devlet kimdir diye sordu. Cevap kartel. Çünkü okulunu o yaptı. Doktoru o gönderdi ve annesi yardım torbasını ondan aldı. Devlet yoktu ama suç oradaydı. Hızlıydı, adildi, acımasızdı. Şimdi herkes korkmuyor. Herkes alıştı ve en kötüsü kimse sormuyor artık. Latin Amerika'da bazı çocuklar ilk kez devlet kelimesini bir kartelin ağzından duydu. Çünkü onların okulunu hükümet değil, uyuşturucu baronu yaptırdı. Elektrik mi? Kartelden. Su hattı mı? Kartelden. Caddelerde devriye atanlar polis değil, silahlı tetikçiler. Ve halk teşekkür ediyor. Çünkü bu katiller devletten daha düzenli maaş ödüyor. Daha adil, daha hızlı. Bu bölümde mafyanın sadece suç işlemediğini, sistem kurduğunu göreceksiniz. Ve belki de en korkuncu, insanlar artık suçluları değil, devleti sorguluyor. Çünkü karteller hizmet veriyor. Bu bir suç örgütü değil, alternatif bir hükümet ve çoğu zaman gerçek hükümetten daha işlevsel. Karteller uyuşturucu ticareti yapmıyor. Onlar artık altyapı inşa ediyor. Okullar, yollar, köprüler, çocuklara karne hediyesi, annelere gıda paketi, bayramda emekliye yardım zarfı. Devletin olması gereken her yerde kartel var. Ama işin ironisi şu, insanlar artık kartelleri çete değil, otorite olarak görüyor. Çünkü tek kural basit: İtaat et, yaşa, diren, öl. Yani bu sadece şiddetin hikayesi değil. Bu bir güç boşluğunun nasıl mafya tarafından doldurulduğunun anatomisi. Bakın örneğin Meksika'nın Michigan bölgesine. Burada bazı köylerde devlet memurunun bile girmeye cesaret edemediği yerlerde La Familia Michigan adlı kartel her hafta köy halkına yardım dağıtıyor. Ayda bir mahalleye doktor gönderiyorlar. Düğünlere sponsor oluyorlar. Ama aynı adamlar kendilerine karşı gelen birini kamyon kasasına bağlayıp köy meydanında yakıyor. Hem baba hem cellat. Ve bu sadece Meksika değil. Kolombiya'da Medellin karteli döneminde Pablo Escobar sadece uyuşturucu trafiğini değil, halkın kalbini de yönetti. Yüzlerce ev yaptı, futbol sahaları kurdu, gecekondu mahallelerine para dağıttı ve insanlar onu sevdi. Neden mi? Çünkü hükümet onları hiç sevmedi. Bu mafyanın halk kahramanına dönüşmesi süreci artık bireysel değil, kurumsal bir yapıya büründü. Artık kartellerin basın danışmanı, sosyal medya hesabı, iletişim stratejisi var. Bazılarının halka açık şeffaf yardım bütçeleri bile yayınlanıyor. Ama işte asıl tehlike burada başlıyor. Çünkü bir kartelin halka hizmet etmesi onu daha az tehlikeli yapmaz. Aksine onu meşrulaştırır. Bir çete halktan vergi toplamaya başladığında ona artık çete diyemezsiniz. O devlettir ve bu Latin Amerika'nın bazı bölgelerinde çoktan gerçekleşti.
Honduras'ın kuzeyinde bazı bölgelerde artık resmi güvenlik güçleri geri çekildi. Orada güvenliği sağlayan MS-13 adlı kartel, silahlı milisler kendi adalet sistemlerini kurmuş durumda. Tecavüzcüye ceza, hırsıza ceza, hatta mahalle huzurunu bozanlara uyarı mektubu. Evet, ceza sistemleri var. Belki de bizimkinden daha hızlı işliyor. Ama hukukun yerini korku almışsa bu düzen değil, bu organize kabus. Peki neden insanlar bu sistemi kabulleniyor? Çünkü onlar için devlet sadece bir kelime. Yıllardır ihmal, yolsuzluk, çürüme, unutulmuşluk demek. Ama kartel, kartel var. Orada, sokakta, ulaşılabilir, hızlı ve acımasız. Bu noktada karşımıza çıkan soru şu: eğer bir yapı güvenlik, sağlık, eğitim, adalet ve düzen sunuyorsa suç örgütü müdür yoksa bir gölge devlet mi? Ve bu sistem her geçen gün büyüyor. Daha profesyonel, daha organize, daha güçlü. Artık mafya sadece adam öldürmüyor, toplum inşa ediyor. Ama bu toplumun temeli kanla karılmış. Bu bölümde devletin çöküşünün mafyayı nasıl tahta oturttuğunu, suçun nasıl halkla barıştığını ve şiddetin nasıl hizmet olarak pazarlanabildiğini göreceğiz. Hazır olun. Çünkü bu suçun CEO formuna evrildiği yer. Latin Amerika. Karteller sadece silah değil, sadakat satın alıyor. Latin Amerika'da sadakat artık para, korku ve umutla ölçülüyor. Ve bu üç duygunun da kaynağı aynı: suç organizasyonları. Bir köylü çocuğunu doktora götürmek için hükümet kapısında 3 ay bekliyor. Ama kartelin açtığı klinikte sıra yok. Bir genç iş başvurusu için devlete CV bırakıyor. Kimse aramıyor. Ama kartel ona kamyon şoförlüğü teklif ediyor. 5 katı maaşla. Devlet yok. Kartel her yerde. Şimdi gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Uyuşturucu baronu şehrin ana meydanında halkla konuşma yapıyor. İnsanlar alkışlıyor. Kameralar çekim yapıyor. Arka planda çocuklar yüzüyor. Çünkü baron oraya olimpik yüzme havuzu yaptırmış. Bu distopya değil. Bu bugünün gerçekliği. Neden insanlar kartellere uyuyor? Çünkü kartel artık sadece silah değil. O bir marka, bir güven duygusu, bir düzen vaadi ve düzen Latin Amerika'da en pahalı şey. Mesela Sinaloa karteli sadece uyuşturucuyla değil, halkla kurduğu ilişkiyle tanınır. Ev ev dolaşıp çocuklara okul çantası dağıttılar. Kameralar önünde yaşlılara yardım ettiler. O görüntüler sosyal medyada milyonlarca kez izlendi. Hashtag açıldı. Gracias kartel. Halkla ilişkiler destekli şiddet. Ama işin en tehlikeli tarafı şu.
Bu organizasyonlar artık sadece kendilerini savunmuyor, ideolojilerini yayıyorlar. Evet, bazı kartellerin yayınladığı manifestolar var, hedefleri var, ilkeleri var. Bunu bir çete yapmaz. Bunu bir devlet alternatifi yapar. Ve işte tam bu noktada suç kurumsallaşıyor. Kolombiya'daki bazı bölgelerde öğretmenlerin maaşını karteller ödüyor. Mahkemeler çözemediği davaları kartel liderleri karara bağlıyor. Kadın cinayetlerinde fail kayıp mı? Kartel buluyor ve infaz ediyor. Bu bir hukuk sistemi değil. Bu infazla işleyen adalet ve insanlar memnun. Çünkü devletin yıllardır yapamadığını suç birkaç haftada çözüyor. Bu bir çözüm mü? Hayır. Bu çözülmüş bir toplumun çürümüş düzenidir. Ama en çarpıcı gerçek şu. Bu yapı dışarıdan değil, içeriden yükseliyor. Karteller artık sadece fakirleri değil, siyaseti, polisi, belediyeleri, medyayı finanse ediyor. Bir şehirde vali seçimini kimin kazanacağına kartel karar veriyor. Polis şefini kim atayacak? Kartel. Kimin haberi televizyonda yer alacak? Hangisi susturulacak? Kartel. Artık silahlar sadece sokağı değil, sistemi kontrol ediyor. Bu bir mafya anlatısı değil. Bu sessiz bir iktidar devrimi. Ve bu devrimde kurşunlar değil, hizmetler konuşuyor. Latin Amerika'da bazı çocuklar büyüdüğünde doktor değil, kartel muhasebecisi olmak istiyor. Çünkü mahallede en güzel arabaya o biniyor. En şık kıyafeti o giyiyor ve polis bile ona efendim diyor. Bu artık gangster romantizmi değil. Bu suçun statüye dönüşmesi. Ve işte bu yüzden bu yeni mafya formu daha tehlikeli. Çünkü artık sadece korku değil, sistem de inşa ediyor. Eski mafya gizlenirdi. Bugünkü kartel ise görünmek istiyor. Hatta kutlanmak. Yeni mafya artık kurşun sıkmıyor, ihale alıyor. Meksika'da bazı bölgelerde altyapı projeleri kartellerin taşeron şirketlerine ihale ediliyor ve ironik şekilde daha hızlı bitiriyorlar. Çünkü rüşvetle, yavaşlıkla, yasal gecikmeyle uğraşmıyorlar. Bu yeni dünya düzeninde suçun nasıl sistemle birleştiğinin hikayesi. Bugün Latin Amerika'da olan yarın başka coğrafyaların gerçeği olabilir. Çünkü suç örgütleri zayıf devletleri sever, boşlukları doldurur, çürük yapıları ele geçirir. Çünkü onlar artık siyah takım elbise giymiyor. Bu bölümde gördünüz, mafya artık geceleri değil, gündüzleri çalışıyor. Mafyanın evrimindeki en sinsi form. Tetikçiden CEO'ya giden yolun tam ortasındayız. Ve şunu unutmayın. Her devlet zayıfladığında biri gelir ve bazen gelen şey düzen değil. Sadece iyi paketlenmiş bir kabus olur.